Salih kişiler ile tevessül. Gerek hayatta bulunan velîler ve salih kişiler ile, gerek öldükten sonra onların ruhâniyetleri ile tevessül etmek caizdir. Hz. Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti devrinde kıtlık ve kuraklık olmuştu. Halife istiska yani yağmur duası için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hz. Abbas radıyallahu anh'a ricada bulunmuş, onunla tevessül ederek şöyle dua etmişti. Ey Allah'ım! Kuraklık olduğu zaman biz sana Peygamberimiz ile tevessül ederdik. Sen bize yağmur verirdin. Şimdi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası ile sana tevessülde bulunuyoruz. Bize yağmur ver. Diğer taraftan Hz. Abbas radıyallahu anh de, Allah'ım, biliyoruz ki gökten bela ancak günah yüzünden iner. Belanın kalkması da ancak tevbe ile olur. Peygamberin yanındaki mevkimi nazara alan halk beni vesile edinerek sana teveccüh etmiş bulunuyorlar. İşte bu günahla dolu ellerimiz sana açılmış, yüzlerimiz tevbe ile sana yönelmiştir, diyerek duaya başladı. Daha henüz duası bitmemişti ki gökten sağanak halinde yağmur boşandı.